İnanmasa da ahlaklı yaşayan bir ateist cennete gidebiliyor mu?
Birincisi tebliğe bağlı. İkincisi tebliğ sağlık.
Buradan şeye bağlayacağım. Hani imtihanın asıl ana konusu Tanrı'yı bulmak, var olduğuna inanmak mı, yoksa bilsen de bilmesen de onun ürettiği ahlak kurallarına uygun yaşamak mı?
Evet.
Eğer düzgün yaşamaksa benim kalbim temiz de geç, tamam, sıkıntı yok.
Evet.
Ama eğer amaç Tanrı'yı bulmaksa eminim biliyorum diyemem.
İmtihanın konusu bence iç içe. İkisi birlikte. Ama inançsız bir insanın tebliğ sağlıklı ulaştıysa sınav kağıdına net ismini yazmadığını düşün. Aslında çok doğru cevaplar vermiş ama sınav kağıdına ismini yazmamış gibi düşün. Tebliğin sağlıklı ulaştığı bir ateist için iş yaş açıkçası. Ee, bu adil gelmeyebilir birçok insana. Sırf inançlı değil diye niçin bir insan cehenneme gitsin? Ama seni var edeni tanımamak, sana bu kadar imkan sunanı tanımamak, reddetmek, ona düşman kesilmek, yani Allah nezdinde bizim zannettiğimizden daha büyük bir günah olsa gerek.
Düşman kesilmekle tanımamak ayrı şeyler ama.
Evet, evet, evet. Düşman kesilmek mesela Tanrı'nın var olmadığını böyle ısrarla şey yapmak, söylemek ya da baskı zulüm uygulamak, fikir bazında değil, baskı zulüm uygulamak insanlara falan, bunlar da işin içine giriyor. Yani bu, bu konuda ben sadece sesli düşünüyorum. Hani Tanrı'ya inanmak mı esas ağır basan şey, ahlaklı davranmak mı asıl, asıl ağır basan şey? Bunların iç içe olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle bir söz vardır. Allah iyi kullarını zayi etmez. Bence o insan bir şekilde bir tevhid inancına varacaktır. O kadar ahlaklı yaşadıysa. Allah ona onu nasip edecektir. Şöyle diyeyim bir de ben Müslümanlığı biraz evrensel alıyorum.
Ya wishful thinking oluyor bu.
Kur'an'ı Muhammed'i tanımadan da bir insan Müslüman olabilir. Tek Tanrı inancına sahiptir, ahlaklı yaşamıştır. Bu insan Kur'an'dan haberi yoksa eğer hiç Müslümandır ya. Müslümandır. Müslümanlığa ben bayağı evrensel bir anlam yüklüyorum açıkçası.
Ya burada sıkıntı şu. Tanrı'ya inanmamayı, Tanrı'yı kızdıracak, bizden intikam almasını sağlayacak bir şey olarak değerlendirmek. Yani sırf inanmamış olmanın en büyük günah veya hadsizlik olduğunu söylemek.
Evet.
Tanrı'yı böyle kıskanç, kompleksli bir varlığa indirgemek demek bence. Bu fazla karikatürize etmek oluyor.
Hayır değil. Bence, bence insanın haddine olmayan bir şeye hakkıyla karşılık veriyor. Tanrı yani niye kıskanç ya da kibirli olsun ki bu durumda? Yanlış yapan bir adama hak ettiğini veriyor. Yani yoksa bunun aynısını ahlaki suçlar için, ahlaki günahlar için de söyleyebiliriz. Tanrı bir insan yanlış yapınca onu cezalandırıyorsa kibirleniyor mu? Hayır. Tamam, biraz daha farklı sırf inanmadığı için bir insanı cehenneme atması ama Bu Tanrı'nın kibirinden değil bence merhametinden ve adaletinden kaynaklanıyor. Hani hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu muhabbeti. Yani o yüzden Tanrı'ya inanmak zannettiğimizden daha büyük bir sorumluluk bence. Aşkım gelmiş. Oy oy oy.
Ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Ben bile insan halimle bir köpeğe veya bir tane çocuğa diyelim çok yemek verdim, yardımcı oldum, başını okşadım. Sonra beni ısırdı. Sen kimsin lan dedi gitti. Başkasının köpeği oldu veya başkasının yanına yerleşti. En fazla kızarım, bir daha da bakmam, muhatap olmam yani. Oturup onu bir odaya bağlayıp da yıllarca işkence yapmam. Ya dünyada yapılacak hiçbir şey, hiçbir imansızlık örneği sonsuza kadar yanmayı hak etmeni sağlamıyor bence. Ya eğer sonsuz işkence sonlu dünya üzerinden verilecekse bu Tanrı'yı zaten çok gaddar ve kıskanç bir varlık yapar.
Benim bu arada son, sonsuz cehennem konusunda kafam karışık. Sonsuz cehennem konusunda benim de soru işaretlerim var. Biraz fazla geliyor. Ama mesela Edip abi cehennemin sonlu olduğunu söylüyor. Ee, yani benim bu konuya bir ara üstüne bayağı bir düşünmem, ayetleri didik didik taramam gerekiyor.
Bildiğim kadarıyla Kur'an'da sonsuz, ebedi direkt.
Sonsuz olmayabilir. Ve yani evet, cennet içinde cehennem içinde aynı kelimeleri kullanıyor bazı yerlerde.
Orada ebedi kalıcılardır falan diyor.
Evet ama Allah'ın dilemesi dışında diye bir şey de diyor ya. Yani
Bunu da hadislerde şöyle yorumlamışlar. Allah diler, Müslüman olanlar birkaç bin yıl yandıktan sonra çıkar cennete gider.
evet, evet. Öyle bir şey yok.
Yani sonuçta gene sonsuzluk var.
E, öyle bir şey yok. Yani cehennemdekilerin yok olması gibi bir durum söz konusu olabilir. Çok tahmin edemeyeceğimiz başka bir muameleye de tabi tutulabilirler. Ya dediğim gibi bu konuda benim de net bir cevabım yok hacı.
Çok bilinmeyen bir örnek vereyim burada.
Hani
Bizim ülkede fazla Tevrat okunmadığı için. Tevrat'ta aslında cennet ve cehennem sonludur ve bu dünyadadır. Yani sonsuz bir cehennem falan yok.
Aha, aha.
Ahiret diye başka bir kavram yok. Ya da Babil inancında, Sümer'de, Mezopotamya'da yok.
Doğru. Yahudiler Yahudiler ahireti sonradan Hristiyanlardan ve Müslümanlardan alıyorlar. Aslında günümüzdeki Tevrat'ta orijinal halini bilmiyoruz. Günümüzdeki Tevrat'ta şey yok. Ahiret yok. Doğru.
Şöyle var. Şeol diye bir kelime var. Yeraltı diye geçiyor. Bazı ayetlerde yer altına inip çıkanlar, ölüler diyarına gidip gelenler diyor. Ama sadece bir ölüler diyarından bahsediyor. İçeriği yok.
O zaman senin cehennemin yeraltı, yeraltı kanalında Asrın Tok'la tartışmış olmak olabilir mi?
Nedir?
Belki diyetini ödemişsindir. <laughs>
Orada bence diyeti ödeyen ben olmadım ama izleyince görürsün.
Yok, sabır imtihanı açısından.
Ya bence çocuk şeydi ya.
<laughs>
Güzel bir çocuktu yani. Öyle yeter artık sus diye düşündüğüm bir şey olmadı, bir tartışma olmadı.
Bence güzel geçti.
Be- Bence Asrın açıkçası aşırı düşünceleri olsa da hamuru iyi olan bir çocuk. Ben hala ondan umutluyum açıkçası. Asrın bana çok sallıyor. Ben Asrın'ın gözünde kafirim.
Evet.
Kat, katlim bile vacip hatta. Ama ben Asrın'ın orta yola geleceğini düşünüyorum yani. Biliyorsun hani Müslümanlar için vasat bir ümmet denir. Vasat tabii hakaret manasında değil günümüzdeki gibi. Aşırıya kaçmayan, ortada duran. Ben onun da bir şekilde artık orta yola geleceğini düşünüyorum ama biraz zaman gerek. Belki biraz yaş alması gerek. Bilmiyorum. Çünkü benim de yani geçmişimde savunduğum saçma şeyler, fikirler olabiliyor. Utandığım bir tweet karşıma gelebiliyor. Yani şöyle bir şey var. Benim Aslı'nın inancında ölmem, Aslı'nın benim inancımda ölmesi mümkün. Bu senle ben için de geçerli. Hani ben kafir olarak ölüp sen çok iyi bir mümin olarak ölebilirsin. Bu konularda çok net konuşmamak lazım.
Kafir kelimesi de aşırı yanlış bir kelime ya. O kadar çok anlama getirilebiliyor ki. Bugün bunu ayrıca konuşalım.
Gerçeğin üstünü örten demek.
Ben bir gerçeğin üstünü örtmüyorum kardeş.
Gerçeğin üstünü örten.
Ortada bir gerçek yok. Benim bahsettiğim bu.
İşte Tanrı varsa eğer gerçeğin üstünü örtüyorsun ama.
Şeyi soracağım sana. Varsa eğer diyorsan o bir gerçek değildir.
Evet.
O bir zandır. Zannının üstünü örtmek başka bir şey.
Aa niye? Niye keşfet, keşfetme aşamasında varsa eğerle başlıyoruz. Kütle çekimi varsa eğer, görelilik varsa eğer.
Kitap yollamışsa artık, peygamber yollamışsa eğer diye bir şey kalmaz o saatten sonra.
Hep bunlarla başladık. Tamam, ben başlangıç noktası için diyorum zaten. Varsayımda bulundum sadece şimdilik. Ama bir Müslümanın zaten Müslümanın zaten şüphe etmeden iman etmesi gerekiyor.
Yanlış bir yola çıkış. Şeyi sorayım sana.
Bu tavsiye edilir Kur'an'da.
Evet, ya aslında şüphe etmek, sorgulamak çok tasvip edilmiyor çünkü haddine değil yani.
İlk başta sorgu, sorgulamaya davet ediyor. Fakat kararını verip Müslüman olduysan artık kesin bir biçimde emin oluyor. Tavsiye edilen bu. Ha, şüpheleri olan bir kişi Müslüman olabilir mi? Allah bilir demekle birlikte evet, ideal pozisyon olmasa bile hala Müslüman olabilir bu kişi.